Bu modern zamanların anda kalma kuru gürültüsüyle çok meşgul olduk. Zihnini sustur, anda kal. Sonra da anlıyoruz ki bu güzel öğreti, anda kalmak gibi o nefis Buda'dan kaynaklı mindfulness öğretisi plazalarda işverenin, personelinin verimini artırmak. Oysa ki öyle bir yaratılış motifiyle varız ki biz burada, öyle bedensel enerji alanlarıyla varız ki biz burada, biz bir şey yayarız bu aleme, alemde yayılan bir şey olur ve biz onu içselleştiririz. Şu anı deneyimleyebilen, geçmiş ve geleceği buraya toplayabilen ve bunu nefesi vesilesiyle yapabilen ve nefes sayısı adedince de kemalat sahibi o insan olmak lazım. Burada olmak lazım. Bir ailede bir tefekkür ehli varsa o aile tefekkür etmiş kabul ediliyor. Çünkü tefekkür eden müthiş bir enerji alanı oluşturuyor bulunduğu mecliste. O yüzden Hazreti Peygamber falanca yıllık namazdan üstündür der tefekkür için. Nasıl bir bağlantı kurmaksa o, Yunus öyle söylüyor. Sözüm yok, sükuttan içeri. Yani diyor ki ben sözlerle meşgul olmuyorum.